Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Bay Robot. Arkadaşlar beni bildiğiniz gibi Bay Robot olarak biliyordunuz. Ben oyunumu sildim. Yani sildim. Oyunum geri karakteri yerine gelir dedim. Gelmedi arkadaşlar. Ben de böyle bunu giymek zorunda, bu olmak zorunda kaldım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda nasıl şey yüzülür, nasıl yüzülür? Hatta ben size şöyle göstereyim. Öne gideceğim. Hatta ben size bir şöyle göstereyim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi normal sürümde, ömür sürümlerde bir nokta üçten üç neydi ya bir nokta üçten sonra hep böyle normal yürür gibi bir şey yapıyorduk. Yani böyle yüzüyorduk. Şimdiki yüzmemiz çok değişik. Yani şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Çok değişik yüzüyoruz. Şimdi suya bir atlayalım. Huu, atlayamadım. Arkadaşlar atladınız ya. Durun ben size göstereyim. Şuradaki ileri gitme tuşu var ya. Ama arkadaşlar bunu şeyde de bilgisayarda da deneyebilirsiniz. Buraya ileri tuşuna iki kere bastınız mı yüzüyorsunuz. Ben dur, durun şurada bir deneyeyim. Bakın. Gördüğünüz gibi yüzüyoruz. Dediğim yere basarsanız böyle yüzebilirsiniz arkadaşlar. Ömür türlü şey yapamazsınız. Yani ömür türlü kolay yüzemezsiniz. Arkadaşlar ben burada yüzemedim. Bir de okyanus bulup geleyim. Evet arkadaşlar benim burayı bulmam bayağı bir aldı. Yarım saatim falan aldı arkadaşlar. Şimdi burada net olarak göstereyim. Durun şuradan bir aşağı ineyim. Desene. Gördüğünüz gibi yüzüyoruz arkadaşlar. Yani bu yüzmek çok basit. Siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle normal saçma sapan yüzeceğinize alın böyle yüzün arkadaşlar. Arkadaşlar arada sırada nefes alıp nefes alıp geri dalmayı unutmayın. Nefes alın sonra geri gelin. Geri gelin. Geri gelin, geri dalın. Yani nefes alıp çıkın çıkın böyle yüzün arkadaşlar. Arkadaşlar şey neydi ya? bir nokta on beş sürümünü biliyorsunuz. O, bu sürüm çok güzeldi arkadaşlar. Bir sürü yapı hileleri buldum ben bu sürümde. Bu sürümü, bu sürümdeki yapı hilelerini size göstermemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şu atı da evcilleştireceğim. At evli. Ha, evcilleştirdim. Seni hareket ettiremiyorum biliyorum. Tamam şuradan bir ineyim sana atışlığı falan alayım.
Şundan alalım. Atımız Diamond'dan olsun. Neredesin? Gel lan buraya. Şimdi buraya geleceğim. Vay, havalı at oldu. Tıgıdık tıgıdık tıgıdık. Arkadaşlar tek blok üstünde, yani nasıl desem, bir mod var. O modu tan tanıtmak istiyorlar. Arkadaşlar o mod çok değişik. Bu size anlatabilirim böyle. Arkadaşlar siz hayattasınız ya. Her başarım aldınız mı böyle zıplıyorsunuz. Mesela bir başarım aldınız ya, biraz yüksek zıplıyorsunuz. Bir başarım aldınız ya, biraz daha böyle mesela yirmi başarımla falan geldik mi arkadaşlar, bir zıplıyoruz. Şu bulutlara kadar arkadaşlar. Bir timsah daha yapalım. Time sen çık set daha. Ah, tamam ayarlandı. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoya like atın, abone olun ya. Arkadaşlar bir like atacaksınız, dokunacaksınız, bitti ya arkadaşlar. Yani arkadaşlar kuzenim geçmeye çalışıyorum. Sağ olsun seksen abone olmuşuz. Kuzenim de yüz, yüz kaçtı, yüz, yüz otuz mu öyle bir şey olmuş. Kuzenimi geçmeye çalışıyorum arkadaşlar. Like atın ya, like, abo, like atın, abone olun ya. Bu zor, çok zor değil arkadaşlar. Yoksa arkadaşlar sizin üstünüze doğru gelirim. Yani ha. Oğlum nereye geldim lan? <laughs> Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Bir daha söyleyeyim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.